Ya akşam saatlerinde eylem için görevlendirildim. Kızılay'da takip etmeye başladık programı. Ee, Mithat Paşa Köprüsü civarına geldiğimizde e, polisin müdahalesi başlamıştı öbür taraftan. Ben o esnada e, fotoğraf çekmek için e, şey yaptım, makinemi çıkarttım, doğrulttum. O esnada gruptan birisi sen polissin diye bağırmaya başladı. Bu bağırmasının üzerine kendisi üzerime geldi. Daha sonra on kişiye yakın bir grup üzerime geldi. Vurmaya başladılar. Ben gazeteciyim dedim. Bir saniye kimliğimi göstereyim dedim. Ama e, elimi attığımda cüzdanımı bula, bulamadım cebimde. Çünkü iki üç tane elin girdiğini zaten konuşurken ben hissettim o esnada. Kimliğimi bulamadım. Makinemi vurmaya başladılar, makineyi ver falan diye. Ben bir süre makinemi korudum kendimde ama daha sonra aldılar. E, düş, ondan sonra düştüm yere bir süre. Dedim yardım edin, bir kimseye yardım edecek birisini istiyorum falan diye. Sonunda gruptan başka birileri geldi. Tuttular, çıkarttılar beni kenara. Ondan sonra baktım e, hala kimlik soruyorlardı bende. Ben de cüzdanımı bulamıyordum. Yani cüzdanım yoktu cebimde. E, en sonunda e, başka kurumdan aldığım bir kimlik eğitim programı kapsamında aldığım bir kartı gösterdim. Öyle ikna oldular. Sonra makinemi falan getirdiler kırılmış halde. Sonra dedim telefonum da vardı. Telefonum getirmişlerdi. Ezmişler, tepelemişler. Sonra e, cüzdanımı da getirdiler. Ben dedim benim şey de vardı. Bu e, diğer kimliğimi verdim. Gittiler cüzdanı da getirdiler. Ondan sonra e, bir yere sığındım. E, bir şekilde kuruma ulaştım. Kurumdan öyle arkadaşlarla tekrar buluşarak şey yaptım. Yani ben e, Suriye sınırında da görev yaptım. Çok yakın bir mesafede önüme roket düştü. Orada da e, bir şey darba maruz kaldım. Makinem hasar gördü ama bu kadar roketin yaptığı hasar bundan inanın çok daha azdı yani.
Görebilir miyiz?
Yani biz sadece Kızılay'da yani bir eylem vardı. Biz de oraya sadece bunu size duyurmak için gittik yani.
Dur bakayım. Tamam.
Gözün oluyor mu? Tut bakayım bir.
Onlar iki tane var, bir tane dişi var.
Senin üç miydi? Bin lira diyorsun.
Çıkar ya. Siz turist olduğunuz için ben ne diyorsunuz? Sonra kaç ediyorlar? yetmiş dört euro bana geri iade ettiler. Ben sigara içiyorum, ne yapıyor? Siz burada sigara içiyorsunuz.